Arkadaşlar merhaba.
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 Merhabalar hocam.
Ne var ne yok?
İyiyiz, seni sormalı.
İyiyiz.
Ben de iyiyim. Her şey yolunda mı? Var mı değişik bir şey?
Yolunda mükemmeliz.
Yok, hiç sıkıntı yok.
Harika hissediyoruz.
İyiyiz.
Evlenen, sevgilisinden ayrılan, buluşan, flört eden, başarı kazanan.
Yok. Yok. Yok.
Bomboş durdunuz yani.
Ben Adana'daydım.
Bomboştur, hiçbir şey yok.
Aman.
Ekstra bir bilgi olarak.
Peki herhangi bir değişiklik yoksa o zaman yavaştan konuma giriyorum.
Adana'ya selamlar.
Sende var mı hocam? Bize soruyorsun. Biraz da biz sana soralım.
Yok, bende de yok. Öyle. İşte bu haftanın konusunu ayarladım. Sorularınızı hazırladım. Ve şimdi de buradayız.
Nedir konu?
Bu hafta bu zamana kadarki konuların en sevimlisiyle karşınızdayım. Ne olabilir?
Batuhan.
Ay. Batuhan'a dair özel şeyler soracağım. Şaka şaka.
Aman diyeyim hocam.
Gel.
İnşallah gerçek değildir bu.
Değil. Bu hafta sizi çizgi filmlerle sınayacağız.
Sayfonu çeker. Aa. Nasıl?
Çok enteresan şeyler çıkabilir ya.
Çizgi filmle nasıl sınanacağız?
Yeterince açık diye düşünüyorum konu. Bu hafta tabii çok büyük bir numaramız yok. Size bu çizgi filmlerin akıllara kazınmış müziklerini dinleteceğim.
Müzik.
Hangi çizgi film olduğunu bilirseniz 10 puan alacaksınız. Bilemezseniz eksi 10 alacaksınız.
Hadi bakalım.
Basit bir puanlama, kafanızı karıştırmayacağını düşünüyorum. Öbür türlü.
Şu avuç içleri bir masaya bir yapışsın be arkadaşlar.
Benimki bak, ben hazırım.
Bir yapışsın mı? Tamam.
Avuç içleriniz hazırsa ben de hazırım.
Ben de Sercan gibi durayım hocam.
Hadi bakalım.
Gönderiyorum.
Hadi bakalım.
İlk sorunuz geliyor. Klasiklerden.
Hadi çok heyecanlı.
Sercan.
Looney Tunes.
Looney Tunes.
Looney Tunes'ta.
Dın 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 dın. Hepsinde çalıyordu onlar.
Ya bunu evet kabul edebilirim ama
Hepsinde çalıyor. İstiyorsan Bugs Bunny falan diyeyim yani.
Bugs Bunny de olabilir. Bravo. İlk 10 puanı Sercan aldı. Yine her zamanki gibi hızlı başlayıp
Teşekkür ederim. Haydi bakalım.
İnşallah.
bakalım belasını bulacak mı?
Sonu da böyle gelsin.
Devam ediyorum.
Dur hadi sakin.
Oha!
Şey bu ya. Söyleyeyim mi? Pembe Panter değil mi?
Kaldırdığın için söyle.
Dın dın dın.
Gerçekten mi?
Nasıl bu kadar kısa sürede duydun
O başı bu ona.
Ben hiçbir şey duymadım bu arada yani.
ya? Aynen.
Gerçekten o gibiydi ama ya.
Adam notayı vurdu gitti.
O mu? Doğru mu? Yanlış gibi bakıyor ama şu an.
Pembe Panter doğruydu.
Abi ben müziği anlamak değil duymadım yani ne olduğunu.
10 puanı aldı.
Kötü başladık.
Hemen biraz.
Haydi bakalım güzel. Bak o dın.
Helal olsun. Tebrik ederim.
Allah Allah ya.
Hakkıyla aldı.
Hala izliyor ama bu. Geçenlerde izliyordu yeni Pembe Panter.
Herhalde ağlamazsınız diye düşünüyorum. Hoş bir seriyle devam ediyorum.
Seri.
Ya seri derken.
<laughs> Seri yeni ya zaten. Sanki bir bölümlük çizgi film soracakmış gibi.
<laughs> Allah Allah.
Evet, hoş da diyebilirlerdi. <laughs> O da çünkü.
Geldi.
Aa!
Aa, seri değil ki o değil.
Evet Batuhan, yine aynı andayız. Batuhan sendromu.
Jetgiller olabilir mi?
Ay.
Değil herhalde, değil mi?
Ne dedin duyamadım.
Jetgiller.
Ben de öyle tahmin edecektim.
Ben de öyle düşünüyordum ya.
Bence oydu ya. Doğru.
Eksi yazdı oraya.
O eksi bakışıdır o.
<laughs> Aynen aynen.
Yok yok, bence o ya, doğru.
10 puanını aldı.
Aa, çok mutlu oldum.
Jetgiller'de.
Abi ben hiçbir şey anlamıyorum.
Yok ya, jetgiller ben anlamadım.
Güzel başladık.
Devam ediyorum.
O ne lan?
Batuhan!
Yok artık.
Abi ondan da anlamazsın ya.
Pokemon ya.
10 puanını böyle de alır gider.
Lan bu biraz abartıydı ama.
O abarttıydı bu gerçekten bir yerde.
Hayır.
Hadi hemen şöyle madem Pokemon'un hatırına en sevdiğiniz Pokemon'u şöyle bir sağ baştan alayım.
Hitmonchan.
Hitmonchan'in Jackie Chan olduğunu, Hitmonlee'nin de Jet Li olduğunu biliyor muydun?
Alakazam.
Gerçekten bu entelektüel bir bilgiydi ya. Bunun hatırına
5 puan verelim.
Gerçekten bence ikinci oldu şu anda yani.
<laughs> gerçekten.
Ben bilmezdim.
35 oldu.
Güzel bir şey.
Evet, güzelmiş.
Güzel.
Bunu
Evet, ben biliyordum ya.
Ben bilmiyordum ya.
Nasıl bilmiyordunuz ya?
Ben
O zaman ben de bilmiyordum yani.
ben de bilmiyorum ya.
Güzel bir bilgi verdi şu anda.
Teşekkür ederim.
Aydınlandım yani.
Evet, Sercan senin?
Benim Alakazam ya çok cool'du böyle.
Büyücü Pokemon'lar.
Güzeldi aynen. Seviyordum.
O kadar.
<laughs>
Kutay senin?
Scyther.
Oo. İlginç.
Benim Charizard bu arada ya. Bu götlük yapıyor ya sürekli, o çok hoşuma gidiyordu.
Ya o...
Bu arada Pokemon'un çevrildiği ilk iki bölümde bizim bildiğimiz Pokemon'a Pokemon dediklerini
Evet
Evet,
falan
ya. Bu benim
aynen ya.
<laughs> Aynen fark ettim.
Pokemon'um.
bayağı iyi ki Pokemon diye almış.
Pokemon.
Doğukan, seyircilerimiz görmüyor ama bacağın pırpır atıyor. Bir gerildi sanki.
Evet. Genellikle ilk defa uzun süredir böyle bir şey.
Evet, Pokemon beklediğim bir soruydu. Eller yerde. Yeni soru geliyor.
Oh.
Aa.
Yoktur mu? Gönderdim.
Aa şey bu değil mi?
That's All Folks. Da, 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 Tom ve Jerry.
Değil ya.
Ne dedi ilk çocuk?
Tom ve Jerry dedi.
That's All Folks.
Hayır, onu
Sonunda yazar yani.
Bravo.
Tom ve Jerry miydi bu?
Entelektüel bilgi bölümü açık olsaydı buradan bir 5 alırdın ama
Keşke.
Bir beşini alırdım.
o section'ımız kapalı.
Şöyle duruyorum, elimi <laughs> şöyle engelliyorum.
Eli kaldıramadım şuradan, sabahtan beri duruyor.
Evet. Geliyor.
Hayır ya.
<laughs> Batuhan ama böyle seyirceksen durmadan.
Hayır.
Sonra ben...
<laughs> Ne ki acaba?
Seni acınla baş başa bırakıyoruz.
Aynen.
Casper diyeceğim ya. Ama değil.
Casper.
Ihtimalle değil.
Eksi 10 alarak.
Ben anlamadım.
Hocam ben cevap vermek istiyorum.
Buyurun.
Temel Reis mi? Popeye mı?
Hmm.
Evet.
Evet ya.
10 puanını alan.
Çok gerginim şu anda ya.
Doğukan gelmeye başladı yine. Şu yaklaştıkça geriyor beni.
Ay, bunu seviyoruz. Bakalım bunu biraz daha Jetgiller, Tom ve Jerry gibi çok eski değil, biraz daha yeni. Geldi.
Bu ne lan? Haydi.
Ne bu?
Aa, Life with Louie, Louie, Louie.
O mu?
Louie diye hey Louie go and it's the day.
O ne ya?
Louie ya, Life with Louie.
Türkçesi.
Louie abi program, çizgi filmin adı.
Ben Türkçesini söyleyebilirim.
Louie ile hayat, Louie ile yaşam, Louie ile hayat.
Yok, öyle çevrilmedi ama.
Abi Louie işte bu, Allah Allah.
Yazık da süründürme adamı.
Yani bilemedim, 7,5 falan mı acaba?
Allah Allah.
<laughs> Şu an seni triggerlıyor ben.
Life with Louie abi programın adını söylüyorum.
İyi hadi verdim, 10 verdim. Afacan Louie olacaktı.
Afacan ha.
Geldi. Sercan.
Şey, Fred Çakmaktaş, Çakmaktaşlar. O değil mi?
Evet ya.
Aha.
O.
Adını yanlış söylerse kaç yersin öyle.
Bu şu an ama evet.
Çakmak taşlar da denmez yani.
Çakmak taşlar da denmez.
Şey ya.
Saygısız.
Taş devri.
O söyleyemezsin.
Taş devri dedi Sercan.
Öf.
Kutay yine neşen yerinde, farkındasın.
Abi sadece neşeliyim ya.
Dur Kutay mı? Başladı mı program? <laughs>
Ben şöyle.
O daha çok kim benimle aynı reflekslere sahip. Kim bilecek diye size bakıyor.
Oo yok. Çıkmaz benden burada.
Aldın mı?
Ninja işte ya, işte tokatladı.
Evet ya. Ninja kaplumbağalar.
Ben
Evet.
Onu hiç bilmiyormuşum müziğini.
Teenage Mutant Ninja Turtles.
Ha o.
Ya
Bu ne lan?
Ne?
Doğukan.
lütfen bileme ya.
Evet evet o da.
Bileme, bileme, bileme.
Bilir bilir, bu saatten sonra kaçmaz.
Bence de kaçırmaz.
Aa bu şey, Disney Teneffüs Zili.
İşte be, helal olsun bunu.
Ya.
Şuraya kocaman
İlk defa beğendirdim kendimi hocaya, farkında mısınız bilmiyorum.
yapay zekayı, evet bu
Zor bir soruydu ama gerçekten helal olsun.
Bence çok zordu.
Ben mesela adını bilmiyordum bunun.
gerçekten okul evreniyle beni büyülemiş bir çizgi filmdir. Gerisi geliyor. Bakalım ne yapacaksınız?
Ya git ya. Yine çok geriyor beni burada.
Bu ne hocam?
Ne ya?
Evet. Aa evet.
Ses de geldi artık yani.
Çılgın Korsan Jack mi bu?
Şey aynen. Çılgın Korsan Jack hocam.
Evet be.
Ya o kadar ya Çılgın Korsan şey oldu, çok belliydi ya.
Ben izlemedim onu.
Of.
Benim hiç izlemediğim ama bir dönem ortalığı kasıp kavurmuş bir serideyiz.
Aa bu şey.
Bunu da ben bilmem herhalde ya.
Ne ya? Ya yine geliyor buna ya. Bas. Belki bilirim.
Geçtik filan diye.
<laughs>
Evet.
Ne bu lan?
Ben bilmiyorum hiç.
South Park. Welcome to the South Park.
İşte yani
Ben bu tarz sormaz diye bekledim.
Ben de hiç beklemiyordum ya.
Belliydi de oldu.
biraz kendinize gelmeniz lazım.
Evet.
Bence iyiyiz böyle devam.
Kutay sen istediğin gibi takılmaya devam edebilirsin.
Ben zaten onumu aldım, daha ne yapayım ha?
<laughs> Geldi. Bu da eleyici bir soru bence.
402 numaralı sınıf bu.
Aa evet.
Sana helal olsun ya.
Evet.
Ben bilmiyorum ki hiç bunları ya.
Yani numaralı değil noluydu.
Hepsini biliyordum da.
Buradan bir 2,5 keseceğim gibi.
Hangi alabiliriz?
10 puanını aldın. Helal olsun be. Bu bir alkış gerektirir çünkü çok...
Yani Louis ile aynı kanalda yayınlanıyordu ama.
Yani.
Kutay sanırım ilk defa hasete düştün. <laughs> Geldi. Yani şöyle refleksi senin elin daha önce kalktı Batuhan, bir cevabını alayım.
Evet. O daha önce kalmıştı.
Şey bu.
Eksi ye.
SpongeBob. Sünger Bob Kare Şort. <laughs>
Ya of.
Cevap yanlış olmakla birlikte pantolon diye biliyorum ben. Hop kare pantolon.
Nasıl yanlış ya? Doğru değil mi bu arada?
Bilemez.
Değilmiş.
Şaka şaka doğru.
Ya Allah'ım böyle şakalar olur mu işte?
Abi böyle şakalar yapma ama ya.
Ya yine burada ya. Ciddi bir şey yapıyoruz şurada. Ne şakası?
Yalnız
En zor soruyu soruyorum.
Aha.
Ah bilemeyeceğim.
Muhtemelen bilemeyeceksiniz.
Doğukan bilecek ya şimdi kes.
Zoru severim. Aynen.
Güzel şarkıymış.
Resmen ego kasmak için. Bu soruyu da bilemesinler diye hani 86 yılından bir anime falan.
Aynen aynen. 86. <laughs> Doğru cevap diye.
Aa, doğru.
Biraz daha vereceğim.
Şarkı hoşuma gitti.
Onu böyle savaştı.
Yoksa ipucu vereceğim.
Ver.
5 puana düşeceğiz.
Alalım.
Ver bak.
Bunu filme de çektiler.
Ay kesin şeydir ya, odur.
Benim aklımda o başından beri o var da.
Doğukan.
Yeni Mulan filmi geldi. Mulan mı?
Şey mi senin aklına geldi?
Ay yazık oldu.
Ben
Neyse 5 puan.
Eksi
Kopya vermeyeyim.
Eksi 5.
5. Peki bir ipucu daha veriyorum. Puan 2,5'a düşecek ama. Doğukan'ın hakkını yememek için.
Kazansa da sıkıntı yok.
1.25'e kadar.
2,5'u ben alırım yani.
Elementlerle ilgili.
Avatar.
Sercan.
Ya aslında onda da diyecektim.
Evet.
Sen Avatar izlemedin mi ya?
İzledi.
Benim de hiç
Nasıl?
6 kere falan izledi hatta
alaka.
O yüzden
Aynen öyle.
Avatar'ı yani.
Hiç
bileceğini düşündüğüm için söylemedim biliyor musun?
Ben Kutay aynen öyle ya.
aklıma gelmedi biliyor musun? Hala şu an Avatar'a oturtamıyorum yani.
Aa. Boşuna iki...
Biraz da kırgınım ama.
<laughs> Yakıştıramamış gibi sanki.
Avatar eklemedim.
Yeni sorum geliyor.
Hadi bakalım.
Bu da sevilen bir seri.
Ah gitti ya.
Doğukan.
LISC Family Guy.
Bravo. 10 puan.
Bunlar çizgi filme sokmazsın ama.
Ya Family Guy'ı da koyarsın abi yani gerçekten.
Ne abi? Korku filmi mi yani?
Hadi hadi.
Evet, yenisi geliyor ve civcivli.
Hadi.
Aha.
Hadi bakalım.
Civcivli.
Civcivliyse Kutay net bilir bu arada.
<laughs> TVT'yi sormadım.
Ya <laughs> bunu soracak diye bekledim biliyor musun? <laughs>
Tricky dediğimiz cinsten.
Aa biliyorum ben bunu.
<laughs> Müdahale tutalım.
Ben bilmek istiyorum.
Verdim.
Ben bilmek istiyorum hocam artık.
Gerçekten mi?
Evet.
Yeter ya.
Siz anlamadınız mı?
Evet.
Benim aklımda bir şey var.
Anladım da öyle izliyorum.
Bence anlamış. Ben söylüyorum.
Bir. Yani tutacak halim yok. Buyurun.
Go Go Power Rangers yani.
Go go.
Güzel bir çizgi film.
Power Rangers çizgi film miydi ya?
Var var çizgi film var ya.
Çizgi filmi de var ya.
Ha, çizgi film olarak değil. Bu çizgi dizisi ama yani o çocukluğa dair.
Çizgi film de var zaten yani.
Ya sanki bildin de hani Power Rangers çizgi film değil diye söylemedim.
Hey ya!
Abi çizgi filmi var zaten ya.
Evet. Çizgi
Ama çizgi
Var var.
var abi, çizgi filmi de var.
filmde kullanılmadı.
Var canım var.
Çizgi filmi var mı ya Power Rangers?
Var ya.
Neyse hadi tamam, Doğukan'a bir 10 puan daha bedavadan verdik hadi.
Yok oğlum, maketlerle.
İnşallah vardır böyle çok emin vardır. Var diye hatırlıyorum
Vardı diye
Ben de
ben yani.
hatırlıyorum.
var diye hatırlıyorum çizgi.
Evet, artık son sorudayız. Aklınızı kulağınızı bana verin.
Yine ikincilik,
Sercan'ın
Önemli bir seri.
hedef ikincilik ya valla.
bilmemesi lazım. Evet, Sercan'ın bilmemesi lazım.
Bir şey var aklımda da. Bir tık daha çalarsam ben bileceğim.
Sercan.
Rick and Morty.
Ne Morty?
Rick and Morty.
Abi ben bunları izlemedim işte ya.
Ha, ben başka bir şey duydum da.
Şimdi öne geçti, ikinci oldu ya.
Tebrik ederiz. Bravo.
Rick and Morty'yi ben de izlememiştim ama.
Ben de izlemedim.
Bana ne?
Bir de çok karakteristik şuradan sonrası.
Evet. Zaten bunu bir tık daha çal bileceğim dedim ya.
Bunu ben izlemedim ama ben bile hatırlıyorum burasını.
Ya bu da ya.
Evet, puanlarınızı hesapladık. Sizce nasıldı? Nasıl geçti bu seri?
Bayağı başarılıydım ben.
Birinci belli de ben ikinci hedefim
Tokat manyağı yaptım diyebilirim yani.
İkinci de ben üçüncü
ikincilik şu an. Bak.
Yalnız biraz quiz yönetimi 4 kişinin oynadığı ve sonuç olarak Doğukan'ın kazandığı bir oyuna evriliyor sanki.
oldum galiba diye düşünüyorum.
3
Bir
Ya iki maç.
kişinin oynayıp Doğukan'ın kazandığı gibi daha çok.
Kutay ne zaman yeter deyip masaya vuracaksın onu merak ediyorum. <laughs>
Onu ben de merak ediyorum. <laughs> Bu olmadı.
Kutay, bize bu yarışmanın senin için ne anlam ifade ettiğinden biraz bahset.
Ya güzel bir ortam var. Canlı canlı izleyebiliyorum.
Bozmak istedim.
<laughs> Çok hoşuma gidiyor.
En ön sırada.
Pekala.
Hadi bakalım.
Puanlarınızı hesapladık. Yine can sıkıcıydı. Dördüncü sırada 10 puanla
Acaba kim?
Kim ya?
herkes onu adını söylemesin, işaret etsin.
Kim olabilir ya? Sen var mı bir tahminin? Duruyor bana.
Kutay.
Aha!
<laughs>
İnanmıyorum.
Oha, o kadar mı? Güzel, güzel. Tebrik ediyorum.
Yine de ama gidiyor. Yani 0, 2,5, 10 iyi yani.
Evet, aynen.
Helal lan.
Şey açısından iyi.
Ya 4 kat arttırmışım baktığın zaman.
Arada bir yerde bir ara ikinci mi oldu, üçüncü mü oldu?
İki bölüm üst üste bir ikinci oldun
İkinci olduğum
Aynen.
sanki.
var var başka
Emin misin?
Ya bu hafta biraz kötüydü Kutay.
var.
Onun dışında...
Biraz ara yine başa döndün gibi. Bu orta dönemde iyiydin.
Bir silkelendim, kendime geldim.
<laughs> Evet, 10 puanla sonuncuydun Kutay. Tebrik ederiz.
Tebrik ediyoruz.
Geldik üçüncüye. Sanırım rekabetin olduğu tek yer burasıydı.
Hadi bakalım.
İkincilik koltuğu. Aman, üçüncülük ve ikincilik koltuğu.
Ben 2,5 puanıma güveniyorum.
Üçüncü olan arkadaşımız 30 puanla Batuhan.
Hayır ya.
Kendisini tebrik ediyoruz.
Bravo. İkincilik de iyidir bence.
Tam bir ikinci.
Ben Batuhan olacak diye bekliyordum ikinci bu arada.
Abi mi? Ben
Hocam
Eksisinden mi olacak?
ikinci olurum diyordum da 32,5 olabilirim ben.
2,5 puanla kaybettiysem çok üzülürüm bu arada.
<laughs> Hadi bakalım.
Yapma hocam.
Sercan artık
42,5 falan de.
32,5 mu?
ikinciliğini ilan ediyor ve 40 artı 2,5 puanla
İyi bari.
Güzel.
ve kulaklarımı dört açtım yarışmayı dinliyorum diyen Doğukan
Kutay'a gönderme. Tebrik ediyorum. Bu sefer hak ettin. Diğerlerini çok hak etmemiştin.
sanırım rekoru da kırdı. 85 puanla aldı.
Ben 85 almamış mıydım?
Hakkıydı.
Hocam peki neden yani ben her birinci olduktan sonra böyle sanki bir üzüntüyle karşılanıyormuş gibi hissediyorum bunu ya?
Üzülüyoruz çünkü bu şekilde tasarlamıyorum yani.
Ya Eren'cim o zaman soruları ona değil de bize versen.
<laughs> Ya benim
Hani biz de bir
Oo.
Ayıp.
şeffaflığım herkese açıktır.
Ayıp.
İsteyen soruları önceden öğrenir.
Ha, demek ki daha önce de öğrenilmiş o zaman. Evet, güzel.
Var bir şeyler var, ben de hissediyorum.
Ya her hafta biri parmağını elini burada tutar.
Fokurdamalar.
Biri soruları daha önceden alır. Biz nasıl kazanabiliriz ki zaten?
Herkese verildi, bir Batuhan'a verilmedi gibi sanki.
Gibi.
Ne?
Nasıl?
Hayır, son iki videoda falan konuşuyor Batuhan en azından. Yani böyle oturmuyor
Evet.
Evet.
oturmasına.
O güzel ela yeşil gözlerini bize
O da güzel bir noktaya değindi.
Evet.
gösteriyor sağ olsun kameraya. Öbür türlü.
Zoomlandı şu anda.
Sabah çizgi film izlenir, akşam maç yapılır.
Hayır ama işin şu kısmı garip. Aynı evde yetişmişler. Biri çok başarılı, biri başarısız. O da yani güzel bir noktaya olabilir.
Çok güzel bir noktaya parmak bastın şu anda. <laughs>
Aynı evde yetişmişler derken.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz bu hafta da bizimle olduğunuz için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Maç.